Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Süper Bono geliyor diyoruz. Peki nedir bu Süper Bono? Neden geliyor? Ne olacak? İşte bütün bunları tartışacağız. Kimle? Benim yeni çağdan üstadım, kıymetli abim Remzi Özdemir'le. Remzi abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Remzi abi şimdi bir kur korumalı mevduat ürünü var doları tutmak için. Yuvam hesabı var. Ondan sonra ihracatçı firmalara getirilen uygulamalar var. Ki bu ürünün de bir şekilde 14 savunmasını ifa ettiğini görüyoruz. Lakin hani bizim misyonumuz gereği biz daha sonra ne olacak? Daha çok kafayı buraya yoruyoruz ve şöyle bir analizle yine abonelerimizin karşısındayız. Ben evvela bir tarihsel kökenini alıp hemen 2 dakikada bir özet yapacağım. Sonra size soracağım. Şimdi dışarıdan döviz gelmesi amacıyla eski adı DÇM, dövize çevrilebilir mevduatlar 1967 yılında başlamış. Şimdi buradaki hadise de yurt dışında çalışan işçilerimizden, artık abonelerimiz de herkes biliyor, bu dövizi alıp Türkiye'ye getirmek ve o sıralarda Merkez Bankamız 20 tane yerli bankayla bir protokol imzalıyor ve hayati bir karar da alıyorlar ve bir kur garantisi veriyorlar. Aynen bugün olduğu gibi. Ve çok kısa bir sürede o zamanlar 3,5 milyar doları bulan bir döviz akışı Türkiye'ye gerçekleşiyor. Tabii rakamlara baktığım zaman o yıllarda cari işlemler açığı 200-220 milyon dolar, toplam ithalat da 10 milyar dolar civarında. Bu çok büyük bir rakam. Lakin şimdi şuna geleceğim. Hani bu kur korumalı mevduat ya da eski adı DÇM'nin sonu ne olur, ne biter? Çünkü buraya parasını bağlayan bir sürü insan var. Ya da bundan sonra doları bu nasıl etkiler, ne olacak diye merak edenler var. Onlar için iki tane anahtar burada durum var. Birincisi şu. Bunlar abi para arzına ve enflasyona neden oluyorlar. Çünkü netice itibariyle yurt dışından da Türkiye'ye gelen bir para miktarı olduğu için parasal tabanı büyüttüğünüz zaman enflasyonun iki tane sebebi var. Bir, para miktarının artması, iki, mal miktarının düşmesi. İkisi de var Türkiye'de. Ne mal üretebiliyoruz ama bol bol para üretiyoruz. Şimdi bu da bir para üretme kaynağı. Dolayısıyla burada enflasyonu yukarıya çekmesi Remzi abi, liranın önümüzdeki dönemde değer kayıplarının bir gerekçesi olabilir. İkinci nokta, Şu abi, yani aklıma benim saadet zincirleri geliyor. Yani şimdi bu ürünler de kısa vadeli neticede satın alınmış bir süre. Yeni girişler olmadığı zaman siz kura nasıl basacaksınız? Bu çok önemli abi. Yani sürekli döviz gelecek, döviz gelecek ve sen 14'te tutmaya çalışacaksın. Ama yeni sisteme girişler olmadığı zaman sen bu 14 savunmasını nasıl yapacaksın? Dolayısıyla burada iki tane kritik nokta var ve tabii ki DÇM'nin sonuna baktığımızda 1978 yılında hazinenin knockout olduğunu görüyoruz. Şimdi kur korumalı mevduata gelelim Remzi abi. Bunun sonu nasıl bitecek?
Kur korumalı da şöyle, daha önceki programımızda da anlatmıştım. Bir yılbaşına kadar olan belirli birinci grup, ikinci grup. Şu anda önce şunu söyleyeyim. <clears throat> Dün itibariyle BDDK kur korumalı mevduat rakamlarını açıklamayı bıraktı. Kendisi açıklıyordu. Daha sonra sitesinden bunları kaldırdı. Bunun kaldırılma nedeni olarak yaptığım araştırmada yuvam hesabına ciddi bir para girişinin olmadığı, yani başarısızlıkla sonuçlandı. İkinci konu ise oradan gelen paraların özellikle kur korumalıya şirketler tarafından, bak Evren, vatandaştan çok şirket katılmaya başladı. Şirketlerden gelen para müdahalede kullanılıyor. Yani arka kapı operasyonlarında kullanılıyor. Hatta yine bir yabancı analistin iddiası Londra'da deniliyor ki Rusya'dan daha çok müdahale edildi Türk lirasına. Yani Rusya 14 yıl aradan sonra rubleye müdahale etti ve toplam 7 milyar dolarlık bir satış yaptı. Türkiye'nin ise son bir haftada Rusya'nın biraz daha üstünde bir müdahale yapıldığı iddia ediliyor. Bunun tabii doğruluğunu bilemiyoruz. Neden bilemiyoruz? Çünkü Türkiye bu konuda ne Merkez Bankası, ne Hazine, ne BDDK herhangi bir açıklama yapmıyor. Yapmadığı için biz böyle özellikle yurt dışı kaynaklardan duyuyoruz, doğrulatamıyoruz. Ancak bir süre sonra, işte bir yıl sonra, 6 ay sonra ortaya çıkıyor Evren. Kur korumalıda asıl problemimiz şu bizim. İkinci bölüm, yani ilk 70 milyarlık değil de 350 milyarlık. Çünkü toplamda bir 450 milyarlık bir kur korumalı var. Ve bunun 350 milyar liralığın her dolardaki 1 liralık artış maliyeti 15-16 milyar dolara. Hatta seninle en son konuştuğumuzda 14.500'e geldiğinde 32 milyar hazineye yük getiriyor Evren. Şimdi bu dolar kurunu hazine de biliyor ki sonsuza kadar böyle götüremeyecek. Çünkü normal şartlarda bir ülkenin para birimi enflasyon oranında erir. Ve bu dövize de yansır Evren. Yani nitekim analistlerin dolar tahminine baktığında, hatta Merkez Bankası'nın bile daha önceki tahminlerine baktığınız zaman bunun 14 liranın 15 liranın üstünde, yani hazine en iyimser şartlarda 50-60 milyar lira bir yük binecek. Yani dövizin hiç yükselmemesi halinde. Bak Evren, 60 milyar diyorsun. KGF paketi 60 milyardı. Yani koca Türkiye'ye sen sanayi kalkındırmak için KGF diyorsun, veriyorsun. Ama bir taraftan da sırf döviz almasınlar diye o insanlara 60 milyara yakın rüşvet veriyorsun. Bu rüşvet yani, başka hiçbir şey değil. İşte problem orada. Peki hazine 60 milyarı verirse ne olacak? Seninle daha önce de konuştuk. Basar verirdi. Hayır Evren, o bastığı para buna sorun çıkartacak. Çok ciddi problem çıkartacağı için bir de bu para çok uzun vadeli girmedi Evren. Bak ağırlıklı olarak şirketlerden geldi bu para. Yani vatandaş döviz bozdurmadı. Vatandaş sadece TL'sini bu hesaba yatırdı. Gerçek anlamda dövizi bozduran 11 tane borsa şirketi var ve bir de dışarıdan en büyüklerden İGA var. Havaalanı işletmecisi. Yani bu şirketlerin bozdurduğu çok ciddi rakamlar. Yaklaşık 7-8 milyar dolara yakın bir para Evren. Şimdi bunlar belirli süre sonra tekrar dönmek zorunda.
Evet.
Yani bunu sonsuza kadar tutamayacaklar ki şirket bilançosu var. Bunların birçoğu halka açık ve ayrıca bu şirketlerin bu dövize de ihtiyacı var. İşte burada bir sorun çıkıyor. Mevcut hazinenin yönetimindeki insanların şöyle bir aldığım, bu da bir kulis bilgisidir Evren. İki formüller var önlerinde. Birinci formül daha önce geçen yıl Berat Albayrak döneminde çıkan süper bonoydu. Ki biz bunu ilk telaffuz ettik. Daha sonra kıyamet koptu ve geri adım atmak zorunda kaldılar. Çünkü gerçekten bir yandan faiz çelişkisi, bir yandan süper bono. Bir süper bono tekrar gündeme geldi. Yani ciddi anlamda bir faizle, hazine faiziyle ama genel değil. Özellikle bu kur korumalı hesaptaki vatandaşlara yönelik vade sonunda tamam sen vazgeç biz sana bono verelim. Şu kadar faizli. Tabii faiz oranı konusunda elimizde net bilgi yok ancak bu insanlara ikna edebilecek bir rakam olabilir. Bu birinci alternatif olarak masada Evren. Birkaç gün içerisinde netleşir. Tabii burada büyük bir ihtimalle herhalde bunu %10 faizle yapamayacaklar Evren. Bunun ciddi bir süper bono adı üzerinde bu olasılık yüksek. İkinci bir olasılık daha var. Bunda da ben bugün Yeni Çağ'daki yazımda da bahsettim. Faiz artışı planlanıyor Evren. Bu da bir masada. Bunu şöyle planlıyorlar. Bu Mart'ın sonunda biliyorsunuz dönüş oluyor Evren. Mart'ta da pas geçip Nisan'da en az 10 baz 10 puanlık, 1000 baz puanlık bir faiz artışı planlanıyor Evren. Yani oradan gelen paranın tekrar yönelmemesi için, dövize yönelmemesi için ve dahası hazinenin ödeyeceği paranın oranını düşürebilmek için. Şu anda dövize karşı bunların yapabilecekleri iki silah var. Bir, döviz satmak, arka kapı operasyonu ya da direkt satış operasyonu ki direkt pek etki etmiyor Merkez Bankası'nın. Bunu en iyi arka kapıyla yapıyorlar. Çünkü 24 saat neredeyse nöbetçi memurlar var. Bunu Merkez Bankası ile yapamaz. İkinci yolda faiz silahını çekecek. İşte yine bir kamu bankası yetkilisiyle yaptığım görüşmede faiz silahının da çekilebileceğini ve buna gerekçe olarak da işte bakın bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Savaş çıktı, yoksa biz faizleri düşürmüştük, her şey yolundaydı diyerek en az 10 puanlık bir faiz artışıyla doları kur korumalıdaki fix denen ki şu anda rakam 13.60'lar 50'ler seviyesinde Evren, o seviyeye çekip insanları %17 faize buyur kardeşim, devamını istiyorsan bu faizle gel bize denilmesi ki büyük bir ihtimalle bu şeye gidecek. Yani bu iki formül masada Evren. Bana göre hangisi daha yatkın? Bana göre faiz artışı daha ağır basıyor. Çünkü çok iyi bir bahane savaş. Yani aranan bahane savaş. Bilmiyorum bu konuda sen ne düşünüyorsun Evren?
Abi bana göre sanki bir süper bono çok daha mantıklı. Gerçi süper bonoda da ya da direkt faiz artırımında da her ikisinde de faizler yukarı gidiyor. Ama süper bono sanki böyle AKP'nin söylemlerine birazcık daha uygun. Yani ben genel olarak faizleri artırmadım ama kuru da bu olağanüstü dönemde sabit tutabilmek için bakın yeni bir ürün geliştirdim diye kendi seçmen kitlesine bir lansman yapabilir. Ama ikisinin de ucu aynı yere çıkıyor. İkisinin de ucu Türk hazinesine çıkıyor. Yani ikisinin de maliyetini şu an bizi ekranları başında izleyen abonelerimiz ödeyecek. Dolayısıyla birinin diğerinden çok da farkı yok. Yani netice itibariyle faiz artacak. Ve bu bir süper bono olarak karşımıza gelebilir. Bunda da abi bence senin bunu yine gündeme getiriyor olman çok mantıklı. Artı o kulis bilgisi de mantıklı. Niye? Neyi konuşuyoruz abi senle günlerdir? Yukarıdaki gerginlikten dolayı buğday fiyatları gelmiş 1000 dolara, petrol olmuş 100 dolar, doğalgaz olmuş 4,5 dolar. Dolayısıyla burada enerji ve tarımdan bizim önümüzdeki aylarda enflasyonu korkunç bir dalga vuracak.
Bu dalga Türkiye'ye vurduğu zaman zaten bizim şu ana kadar yanlış yönetimle, yapısal sorunlarla, yani o betoncu, ithalatçı kafanın değişmemiş olması nedeniyle biz zaten salgına da hazırlıksız yakalandık. Bu savaşa da hazırlıksız yakalandık. Enflasyon zaten savaş yokken %100'dü. Şimdi ne olacak maliyetler yoluyla? O yüzden bence mantıklı abi. Peki şeyi soracağım bir de. Yani genel olarak görüşünü biliyorum ama tabii ki değişimler de oluyor. İşte Kiev'e doğru girmeye başladı Ruslar falan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bakıyoruz. İlk önce gereken yapılmadı deniliyor. Oylamada Türkiye çekimser kalıyor. Yani Rusya'yı kızdırmamaya çalışan da bir Türk yönetimi var. Bence akıllıca yapıyorlar. Bak bu doğru. Yani çok fazla kızdırmaya gerek yok. Rus turistle ilgili ne diyorsun abi? Ödemeler dengesinin bence en önemli bileşenlerinden biri. Onunla ilgili görüşlerin nedir? Değişti mi?
Evren, benim yine bir aldığım bir bilgi var. Aslında Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın o bir çıkışı vardı NATO ile ilgili, işte bunlar boş söylemler, hareket edemediler falan gibi. Ve o arada yine bir haber geldi. Türk SİHA'larının, Bayraktar SİHA'larının Rus birliklerine ciddi bir zarar verdiğini ve bu ciddi bir gerginlik yarattı. Yani Ankara'da ve özellikle Ruslarla ciddi anlamda bir gerginliğin yaşandığı yolunda duyumlarımız var Evren. İşte bunun üzerine Türkiye dengeyi sağlamaya çalıştı. Aslında o Ankara'daki o trafiğe kadar Türkiye'nin tutumu belliydi. Yani Ukrayna'nın yanında, Rusya'nın yaptıkları kabul edilemez ve bunun daha da sert bir tepkisi olması gerektiğiydi. Ama hemen akşamda bakıyoruz ki Avrupa'nın o toplantısında Türkiye çekimser kalıyor. Aslında çok mantıklı olabilir. Yani bana göre daha orta yolu bulma ama bir gün önceki politikanla çelişki anlama düşüyor.
Ha.
Yani Türkiye'nin normal şartlarda ya açıkça çıkıp burada diyecek ki Azerbaycan gibi ben Rus politikalarını destekliyorum diyecek ya da Ukrayna'ya açık bir destek verecek. Bunu yapmak zorunda kalacak. Batı bunu isteyecek. Çünkü Türkiye burada çok stratejik bir öneme sahip ve Türkiye doğal olarak Ukrayna'yı tercih etmek zorunda kalacak. Belki yine Rusya'ya arka kapı operasyonlarıyla gönlünü hoş etmeye çalışacak ama bu Rusya'ya yetmiyor Evren. Rusya, Putin düz bir adam, yuvarlak bir adam değil, net istiyor. İşte bu nedenle ben Rus turizminin bu yıl çift taraflı, bakın artık belirli bir süreden sonra Türklere verilecek vizenin de kalkacağını, vize de verilmeyeceğini düşünüyorum Evren. Ki zaten nitekim bir haftadır burada Rusya yönüne gidecek Türk iş adamı ve benzeri bunlara olan vizede daha katılaşma başladı. Bir acenta aracılığıyla yapılıyor. Bunun daha da önümüzdeki günlerde katılaşacağını düşünüyorum. Yani bir yıl sonrasını bilemem ama bu yıl Türk turizmine Rus tarafından zaten Ukrayna teknik olarak gelmesi mümkün değil. Şu anda harabe oldu. Harabe bir ülke. O harabe ülkeden kimse kalkıp da tatile gelecek hali yok. Yani Ukrayna'nın bize pazarı %9'a yakın Evren. O hep %27 diyoruz ya. Bu yıl %35. İkisinin bir pazarı. Yani sadece Rusya 27 değildi. Yani biz zaten o pazarın %10 diyelim, onunu kaybetmiştik. %17'liğinde bir kere kafadan %10'u gitti Evren. Yani en gidiş nedeni, bırakalım düşmanlığı, Rusya'daki ekonomiden dolayı gitti Evren. Onun için ben Rus turizmi konusunda bu yıl kesinlikle net bir şekilde umutsuzum Evren. Yani bu konuda görüşüm değişmedi. Ama önümüzdeki günlerde biz, bu Batı bizi ciddi anlamda Rusya ile karşı karşıya getirecek Evren. O kutuplaşma ve bu kutuplaşmanın adı da S-400 olacak. Bunu çok net göreceğiz.
O zaman abi burada eğer turizmden gerçekten biz sıkıntıya düşeceğiz belli, hem Rusya'nın alım gücünün hem Ukrayna halkının bitmiş olması, artı dediğin gibi Putin'in bir şekilde bu işe girecek olması turizmle ilgili beklentileri boşa düşürecekse işte bunu nereye bağlayacağım? Süper bono Türkiye için kaçınılmaz bir durum olacak, yoksa doları tutamazsınız. Bu kadar net. Bu kadar net. Remzi abi çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Sağ olasın.